Merhaba millet. Game Inception ekranlarına hoş geldiniz. Bu bir tanıtım videosu. Sen görmüşsünüzdür. İlk ve şu anlık tek ama ilk. Hmm, ben Ataberk. Kanal hakkında bilgi verecek olursak, alacağınız oyunları veya oynayacağınız oyunları e, burada inceleyip, öğrenip ondan sonra e, almak isterseniz aldığınız bir yer. Yani inceleme platformu gibi bir şey. Yani ne platform ne ya? Platform ne? Neyse. Hmm. Çok uzatmak istemiyorum. Sen uzatamıyorum. Çünkü aklıma hiçbir şey gelmiyor. Sanırsam bu kadar. Game Inception, Inception. Vay be. Güzel isim bulmuşum ha. Ha bu arada dört kişiyiz. Ee, montajcımız falan filan. Ee, videolarda benle olan arkadaşlar ee, vesaire, canlı yayında e, beraber olduğumuz arkadaşlarım falan olacak. Kanalda çekilişler olacak. Çekiliş, çekiliş de olacak tabi. Ee, evet. Hmm, kü küfretmeyin. O kadar. İyi Ramazanlar. Görüşürüz.